Belediye başkanlarım da sağ olsun. Allah razı olsun.
Güzel olmuş. Allah hizmetinizi kabul etsin. Allah sizi de bu hizmette daima daim etsin.
Amin.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Benim, benim üyelerim onlar.
Aferin, Allah razı olsun. Yani çok güzel. Bak, benim tüyler zikre kalktı, görüyor musun?
Vekilimiz.
Eğer senin kalbinde tırnak kadar bir şey olsa benim tüyler zikre kalkmaz. Bu tüyler oline zikre kalkmaz.
Allah razı olsun.
Ama hizmetiniz ne güzel ya.
Tamam hacım, Allah razı olsun.
Allah Allah daha
Allah razı olsun.
Sağ olasın hacım.
güzel hizmet yapmayı nasip etsin. Hadi güle güle. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasıl oluyor, iyi oluyor mu?
Sağ ol. Çok güzel oldu. İnşallah çok güzel olur. Sizin eseriniz olacak.
İnşallah.
Eseriniz olacak. Böyle oldu mu çok güzel.
Balıkesir'e yakışsın inşallah.
Yakışsın ya.
Bizim Balıkesir'in tek tarihi varlığı Paşa Camii ve şu hamam. Bu belediye başkanları bu caminin etrafındaki bu düzenlemeye cesaret edip şey yaptıkları için benim için şu ana kadar böyle bir belediye başkanı gelmemiştir. Niye? Şu camiyi düzenledikleri için, şu camiyi tarihi bir şeyine kavuşturdukları için. Bakın her zaman söylüyorum, Allah razı olsun. Sultanahmet Meydanı gibi bir meydan oldu. Bir meydan oldu. Balıkesir'e ve Paşa Camii'ye yakışır bir alan oldu. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım ve Yasin Sakay Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yani bu cesareti gösterdikleri için.